Bir şey patladı arkamdan.
Ya. Ne patladı?
Bilmiyorum, bir şey patladı. Neyse, duruyor mu?
Patladı ne?
Bir şey, fermuarım <laughs> patlamamıştır inşallah.
Allah. Pantofar. Dön bakayım arka.
Neyse, şuradan bir bak bakayım, yok değil mi bir şey?
Yok, bir şeyin patlamamış.
Tamam. <laughs> Güzellerimizi uğurladık, güzelimizi ve yakışıklımızı uğurladık.
<laughs> Duruyor. Ve yakışıklımızı.
Zinet Salih de Madonna bile beni kıskanır diyor. Pembeler içerisinde. <laughs> VTR'yi biz çok izleyemedik. Bir daha bir rica etsek.
Ay ay biliyorum açıklamasını da yani kaslanmış diye. Niye Madonna? Jennifer Lopez değil Madonna?
Yani şeye şaşırdım sadece bir de.
Çünkü Jennifer Lopez'e benzetiliyor.
Zinet Salih'i bu kadar renkli kıyafetler içerisinde hatırlamıyorum ben. 25. yılına özel bir gece.
Evet.
Taş gibiyim gerçekten demiş Harbiye'de.
Ne güzel ya. Kadınların böyle kendine güvenmesi, ayakta durması, oh mis böyle hoşuma gidiyor benim de. Zinet Salih de güvensin bir zahmet.
Hem de öyle gerçekten. Bu arada üstündeki büst bak üstüne uygun yapılmış taş gibi, yani böyle heykel gibi düşün. Üstündeki çiçekler de el boyamasıymış. 8 saat sürmüş yapımı.
Allah Allah.
Özenmiş bayağı. 25. yılına özel bir çalışma yapmış. Çok güzel kadın zaten, ben seviyorum.
Yani evet kadın güzel ama ben elbiseyi çok beğenmedim ya.
Renk ona göre değil gibi geldi bana.
Evet bana da fazla.
Fazla renkli. Hiç alışkın olduğumuz Zinet Salih renkleri değil gibi ama 25 yılı olduğu için farklı mı görünmek istedi bilemedim.
Evet yani pembe mi, çingene pembesi değil mi derler bunu?
Evet evet. Çingene pembesi.
Çingene pembesi lazım. Uçuk pembe.
Fuşya belki.
Fuşya.
Daha nice 25 seneleri olsun.
Vücudu güzel.
Daha nice. Biz de bugün hiçbir şey beğenmeyesimiz tuttu. <laughs> İbrahim Çelikkol'u söylesene.
<gasps> Ay çok çok üzgünüm. Gerçekten İbrahim ya. Yani yapılacak şey mi? O kadar da yayında söyledim bizi silme diye. Tamamen komple o tuşu silmiş.
<laughs> Ama iyi ki silmiş.
Tuş yok.
Ya bak bugün biz, yarın Allah bilir kimler kimler.
Ama ya.
Yazık.
Gösterir misiniz?
Hiç yok.
Çok sinirimiz bozuk.
O vücut yapan <laughs> adamı da silmiş, İbrahim Kutluay'ı da silmiş. Biz de yokuz.
İbrahim Kutluay'ı silmiş. O adamcağızı, çıplak adamı silmiş. Ortada biz güne güzel başlayalım yazılı şeyimizi silmiş.
Gitmiş.
Bak.
Ama sen ne dedin? Benim bu peruklu halimi kaldır dedin.
Ama ben şaka yaptım.
Seni dinledi.
Sonra dedim ki kaldı mı? O tuş vardı ya deminki tuş.
Şu iki tane ok.
O, evet, retweet tuşu.
Ha.
O tamamen yok olmuş.
Ben onun kaldırılabildiğini de bilmiyordum.
Ona İbrahim bizi izliyorsun, lütfen açıklama yap. Bak, bak şimdi.
Yan yana getirirseniz.
O da anlayacaksınız şimdi hangi tuş. Sevgili seyircilerimiz İbrahim Çelikol sayfasında bizi paylaşmıştı. Biz de o kadar sevindik. Ekipçe göbekler attık, sabah dans ederek girdik, yaşasın.
Tabii hayatımızın anlamını bulduk.
<laughs> İbrahim bizi paylaştı. Oley oley dedik. Yayında verdik. Bu tuşa kadar silmiş.
Gel bak dur. Aman iyi ki silmiş canım.
Yazıklar olsun. Bak bak bak, bu tuş silinmiş, komple tuşu silmiş. Biz yoğuz. Adamcağız da gitti, <laughs> kurban oldu. Aslında biz yoğuz hiç. Şey demek gitmiş İbrahim Kutlay. O tuşu da sildi bizim açıklamamızdan sonra. Çok üzüldüm.
Çok üzüldüm. 2.7 milyon takipçi bizi görmüştü.
Ah, bizi etiketlemiş miydi acaba?
Artık bizi görmeyeceğimi.
Bizi etiketlemiş olsaydı keşke.
<laughs> Ya şaka bir yana gerçekten İbrahim Çelikol, şimdi ciddiyete dönüyorum. <laughs> Bizi izliyorsun belli. Birce Akalay'la neden küstüğünü sonra söyleyeceğim dedin muhabirlere, kandırdın. Onları kandırabilirsin ama bizi kandıramazsın. Bizi izlediğini ispat ettin. Gel konuşalım diyoruz sana. Hodri meydan. Ve İbrahim'e de Natali kızmazsa mesajımı attım.
İnşallah konuşur.
Neden dedim bizi sildin?
Ne dedin? Cevap verdi mi? Bir bak bakayım.
Vermedi.
<laughs> Engellemiş olabilir mi seni acaba?
Bakıyorum. Bakayım engelledi mi beni?
Bir bak bakayım.
Yok. Selam. Niye sildin? Ya bari biz kalsaydık dedim.
<laughs> Yok canım, güzel yazmışsın.
<laughs> Ben daha kibar yazdım ama cevap vermedi.
Güzel. <laughs> Güzel.
İbrahim şu an bizi izliyor belli. Mesajlarınız varsa iletebilirsiniz İbrahim Çelikol'a.
<laughs> Neyse hadi biz geçelim Aslan Malboro'ya.
<laughs> Yalnız o tuş da ne kadar tehlikeli bir tuş ya.
Çok güzeldi. Çok, bence tamamen herkes kaldırsın. Ben kaldırabildiğini bilmiyordum.
Ben de yeni öğrendim.
Kaldırabiliyorsan kaldır.
<laughs> Diyorsun.
Gülme. Aslan Malboro ile devam edelim <laughs> açıklaması. Şimdi ben o konuyu çok merak ettim, sana gelen gizli bilgiyi de.
Evet, az sonra paylaşacağız İbrahim Çelikol ve Birce Akalay'la ilgili olaylarla ilgili inanılmaz yakın arkadaşlar mesaj atmaya başladı.
Önce konuşalım.
Birazdan konuşacağız. Ama şimdi
Eyvah. Şimdi Aslan Malboro'yu bir kere ben ilk defa bu kadar uzun konuşurken gördüm. Bu bir. İkincisi inanılmaz güzel bir kadın. Değişik bir aurası var. Hani esmer güzeli. Böyle hani böyle çok havalı.
net söyleyeyim, Çağatay'a çok yakışıyor bir de.
Çok havalı bir kadın ve şöyle çok özgüvenli bir kadın olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü sürekli kadına, yani artık Aslan diyeyim, Aslan sürekli Çağatay soruluyor. Kadın da oyuncu. Oyunuyla ilgili bir şey sormuyorlar. Çağatay'la beraberliğiniz nasıl gidiyor? Tamam, öyle daha çok tanımış olabiliriz ama bu alçak gönüllü olduğunun göstergesi.
Saygı duyuyor.
Evet.
Çağatay Ulusoy'un bir kere başarısına saygı duyuyor, ismine saygı duyuyor. O da güzel. Çağatay da bunun farkında ki onun ilk tiyatro gösterimine kadar gidiyor, destekliyor.
Tabii.
İlk defa diyorlar Çağatay Ulusoy için ilk defa bir insan paylaştı sayfasına <laughs> diyorlar yani.
Evet. <laughs> Ki neler neler yaşadı Çağatay Ulusoy, işte eskide kalan.
İnsan paylaşmıyormuş. Tabii birçok ilişkisi vardı ama ilk defa bu kadar herkesin gözü önünde yaşadığı bir ilişkisi oluyor.
Evet.
Havaalanında biliyorsunuz böyle ilk başta hızlı gitmişti, kızcağız tek başına kalmıştı vesaire. Ondan sonra takipleşmeler, ondan sonra bu destekler başladı. Eşref Rüya setine de gitmişti Aslan Malboro, onun da görüntüsü gelmişti. Bence bugüne kadar en yakıştırdığım, ah bak işte görüntüyü yakaladılar, çift olabilir.
İnanılmazlar.
Çağatay'la Aslan.
Çok yakışıyorlar. Nazar değmezse eğer, sağa sola kulaklarını kapatmayı başarabilirlerse bu ilişki gider.
Çünkü zaten Çağatay da belli bir kitlede yaşıyor. Daha küçük yaşıyor. Böyle çok göz önünde olmayı sevmiyor. Zekeriya köye gidiyor, Lüleburgaz'a gidiyor. Oralarda oturuyor. Yani hep böyle Etiler Bebek civarında çok görmüyoruz. Hatta magazincilerle arasında mesafe bile var.
Çok evcimen. Evet.
Evet.
Çağatay da çok evcimen. Kerem Bürsin gibi.
Evet. <laughs>
<laughs> O yüzden evcimen kızlar tercih etmeliler.
Sana bilgi geldi mi? Çok merak ettim.
Geldi ama ilerleyen dakikalarda vereceğim.
Ha.
Nasılsa bugün bir saat daha uzadık sevgili seyircilerimiz.
Evet, biz bugün saat 12'de programımız 12'yi 10 geçe bitmiyor. 13.05'te programımız bitiyor.
Evet.
Bir süre daha sizinle 4 saat, kaç saat olduk biz?
4 saat oldu.
4 mü olduk?
O yüzden de ilerleyen dakikalarda, çünkü İbrahim Çelikoğlu bayağı bir yer verdik programımızda biliyorsunuz.
4 saat olacağız.
İlerleyen dakikalarda minik minik okumam lazım. Detayları vereceğim size.
Tamam, çok merak ettim.
Tamam, ben de.
Kendisinden de belki bir açıklama gelir bu kadar bizim söylemlerimizin üstüne. Hadi bakalım.
Evet.
Peki neyle devam edelim arkadaşlar? Birçok konumuz var. Bakıyorum artık galayı konuşsak mı gelin takımını?
Aa, konuşalım.
Evet, gelin takımının dün ikinci filmi galası vardı.
Evet. Evet.
Ve ben gidemediğim için tekrar söylüyorum, çok üzgünüm, sağlıksal bir nedenden gidemedim ama tüm bilgileri Ece'den alacağız. O güne dair bilgileri paylaşalım, üzerine konuşalım.
Evet, dün gittim ben galaya. Bu arada hani evet birazcık fazla küfür var ama ben Eymen'le gittim. Bir sürü de çocuk vardı. O çocuklardan iki tanesi Sedoş'un çocuklarıydı, Seda Bakan'ın, ve sahneye de çıkardı ilk başta.
Ya.
Aa Eymen! Eymen'in ay inanmıyorum.
Ya.
Eymen'in ben sadece fotoğrafını çektim diye.
Fındık. Ay nasıl şeker çıkmış yerim ya.
Ya biz kulise bak, bir de gül diyorum, ne kadar sahte gülmüş.
<laughs> Göz.
<laughs> Dedim öyle gülme, normal gülsene.
<laughs> Hayır ya.
Ya bana sürpriz oldu.
Kuzum ya, çok tatlı.
Çünkü ben Mustafa'ya verdim fotoğrafını çeksene diye, kenardan sadece Eymen'in fotoğrafını çektirdim.
Ha.
Sonra biz kulise geçtik. Kulise aldılar. Seda'nın makyajı tamamlanıyordu. Bak Seda böyle. Yani inanılmaz enerjik bir kız. Makyajı tamamlanmadan biz dedim sonra Eymen'le çekecektim onu.
Ha.
Ece çok tatlısın Ece diyor. Ondan sonra makyaj yapıyor.
Ya.
Ondan sonra kızlar gelin. Aa arkadaşlarım gelmiş diyor. Arkadaşları koşuyor. Ben böyle bir enerji bir sende bir Seda'da gördüm.
Çok güzel ya. <laughs>
Bak o kadar. Çok güzel bir enerjisi var. Sonra
Sen bana diyorsun yoruyorsun diye.
o da yorucu.
<laughs> Bazen oluyor evet.
Ama güzel yani Allah evet yani sizin gibi dostlar nasip etsin herkese.
Canımsın.
Çok tatlıydı yani Seda'nın enerjisiyle senin enerjini çok benzetiyorum.
Ya canımsın.
Seda herkese yetişti. Sonra Nilperi geldi. Yani Nilperi mesela ben onu yakından bilmiyordum. O kadar güzel bir kadın ki, o kadar tatlı bir kadın ki o da ayrı filmde bir güzel oynamış.
Ya.
Bakın inanamayacaksınız.
Ay çok merak ettim filmi ya.
Biri güzeldi, ikincisi çok daha güzel. Net söylüyorum, imzamı atarım.
Peki 2 saat böyle kafamız dağılabilecek gibi mi?
Ay nasıl kafanız dağılacak bak, ne gelecek faturaları düşüneceksin, ne zamları düşüneceksin, ne Allah'ım bugün nasıl uyanacağız Türkiye'de diye düşüneceksiniz.
Ay çok istiyorum, gideceğim hemen.
O kadar hani kafanızı dağıtacak bir film. Mutlaka gidin, çok eğlenceli. Ece Merkek şov yapıyor. Diğer oyuncular da hele Mustafa.
Kızılcık Şerbeti'ndeki Mustafa ismini unuttum.
Yardım edin arkadaşlar.
Yardım edin bana. Gelsin gayipten sesler. Neydi? Emrah Altıntop.
Heh.
Bak bir şov yapıyor.
Ya.
Mafya babasını oynuyor. O kadar güzel, o kadar tatlı bir film ki çok eğleneceksiniz. İnanın.
İlk filmden eksikler var sanki.
İlk filmden çok daha güzel.
Gerçi
Mehmet Günsur gelmedi galaya. Mehmet Günsur da var filmde.
ay neden gelmedi? Seti var herhalde.
Bence setten dolayı olabilir.
Olabilir.
Başka Fırat Çelik de yoktu galada.
Fırat Çelik yok muydu? Ama filmde var değil mi?
Filmde var. Ben sadece şeye dikkat ettim. Tek böyle hani benim dikkatimi çeken, yani hepsi herkesle çok yakından ilgileniyor. Bütün arkadaşlarıyla, gelenle gidenle sahneye çıktılar, kızlarını davet etti ve filmde Seda Bakan'ın kızları da oynamış bir sahnede.
Ay onun kızı olarak neyse sormayayım. Tamam filmi sormayayım.
Hayır değil.
Ha tamam.
Değil değil. Ağaç yaş iken eğilir diye kızları da böyle bir sahnede böyle bakıyorlar.
Ay ne güzel.
Onu bırak, Seda Bakan'ın, Seda bunda haklı mıyım haksız mıyım? O enerji bana geçti, bana yazar mısın eğer uyandıysan? Filmde dadıyla ilgili her çalışan kadının sıkıntısı vardır ya, biz dadıya neredeyse yalvarırız, ne olur hani kal, ne olur çocuk ağlıyor baksana falan, kaçarlar, daha çok para isterler <laughs> çalışanlar falan.
Evet. Ha. Ha.
Hani bazıları için söylüyorum. Seda Bakan'ın filmde kendi dadısı oynadı. Doğru mu değil mi?
Aa ne güzel.
Tabii. Diyor ki bak başta oluyor böyle küçük bebeği var işte 1-2 yaşında, 1 yaşında. Şey diyor, bir şey yazıyor, Seda diyor ki ya diyor benim çocuğum ağlıyor diyor, baksana diyor. Aa diyor, yardımcı da diyor ki dadı da bıktım senden diyor, sürekli çocuğum çocuğum yeter artık diyor. Gidiyor böyle ne olur gitme diyor, zam yapayım diyor. Önceden akıl etseydin diyor, tamam mı?
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii. Tam normalde herkesin yaşadığı durumlar.
Çok iyi.
Çok tatlılar. Sonra işte birlikte tatile çıkıyorlar. O tatil maceraları ama çok güzeldi. Sadece dikkatimi çeken şuydu. Ecem Erkek çok soğuk geldi bana.
Aa.
Filmde şov yapan o muhteşem oyuncu kuliste inanılmaz soğuktu ve hani böyle birisini çağırdı yanına. Tam benim yanımda belki denk gelmiş olabilir. O yüzden tam böyle söylemeyeceğim o anlamda ama ah, aileler nerede oturacak göster bana falan tarzı böyle bir konuşma duydum.
Aa, aa.
Sonrasında da herkes ilk başta film başlamadan hemen herkes sahneye çıktı. Çok şeker konuşuyor. İşte Nilperi heyecan dile getirdi. Çok heyecanlıyız, çok güzel geçti. Şebnem Bozok'la aynı şekilde sempatik. Hepsi çok güzel konuştu. Sonra Ecem Erkek aldı. Bende de mikrofon var. Bari, tam cümlesini hatırlamayacağım. En son sıra bana geldi, ben de konuşayım bari tarzı. Böyle bir hani bilmiyorum, bana soğuk geldi havası. Çünkü filmde o kadar sempatik, o kadar şeker ki.
Hayır Ecem Erkek'i her zaman çok sempatik, çok böyle bizden biri olarak gördüğümüz için şu an söylediklerine şaşırdım.
Heh. Yani beni işte 45 derece açıdan çekin, ben orada daha güzel gözüküyorum. Belki ona espri anlamında söylemiş olabilir ama bana çok soğuk geldi.
Demiştir evet. Allah Allah.
Belki de şunu söyleyeceğim Ecem'cim, yanlış anlama, belki de o kadar tatlı ve şekersin ki filmde. Belki o karakterini görmek istedim ve göremediğim için.
Olabilir.
Ama Nilperi, Bu kadar tatlı, bu kadar güleç yüzlü bir kız olamaz. Herkese karşı.
Ne güzel ya.
Seda Bakan, enerjisi muhteşem. Şebnem keza öyle. Bak o şeyde oynayan çocuk. Yalı Çapkın'da oynayan.
Ben isimleri aklımda tutamıyorum.
Afra'nın sevgilisi rolünde oynuyordu.
Bakarım.
Bak Nilperi ne kadar doğal, saçı, makyajı, her şey.
Fırat Çelik, Mehmet Günsür, Doğan Bayraktar, Ali Yoğurtçuoğlu, Mert Denizmen.
Doğan Bayraktar. Şeyin kıyafetini çok beğendim Seda'nın.
Seda Bakan'ın bir şey söyleyeceğim.
Dekoltesi.
Şuraya kadar.
Evet, inanılmazdı.
O bacağını görebiliyor musunuz bilmiyorum ekrandan ama neredeyse beline kadar yırtmacı var.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel taşımış.
Evet, vallahi bayıldım.
İnanılmaz güzel taşımış. Zaten çok güzel bir kadın.
Hepsi öyle bir oyunculuk şovu. Yani böyle romantik komedide ben mesela herkes oynayabilir diye düşünüyorum ama öyle güzel oynamışlar ki bak bir filmi bu kadar gerçekten güvenin bana, gidin.
Hı. Anladım zaten anlatmandan.
Ha evet.
İlki de çok güzeldi. Ben ilkinde de çok eğlendim.
İlkinden daha güzel. Hatta senarist şunu dedi sahnede. Kadın WhatsApp gruplarıma teşekkür ediyorum bu filmi bana yazdırdıkları için dedi.
Ya çok iyi. Dur.
Evet, çok tatlı.
O zaman hepimizin kendimizden bir şey bulacağımız bir film. Tamam.
Kesinlikle öyle. Ben çok eğlendim, bana çok iyi geldi ama çok fazla onu söylemem lazım. Tabii ki küfür var. Hayatımızın içinde de maalesef var. Ama çok da muhtemelen ama çok da çocuk vardı izleyen.
Zaten yaş sınırı onlara göre belirlenmiştir. Evet. Ya kıyafetlerini de konuştuk ama özenle hazırlanmışlar. Orası ayrı. Seda Bakan'ı çok beğendim.
Çok.
Yani çok güzel giyinmiş. Ecem Erkek de normal stilinin dışında görünüyor burada. Bak buralar dantelli falan böyle bir büstiyer giymiş. Güzel olmuş. Hepsi çok güzel özenmiş. Ben sinema adına da çok mutluyum.
Çok çok güzeldi.
Sinemaya gidilecek film yok ya.
Yok.
Yok.
Yoktu.
Yani ya çocuk filmleri var ya da yok. Ya da yurt dışından hani oralardan gelen böyle 3-5 tane film var. Türk filmleri değil.
Ki onlar bile artık eskisi gibi değil. Hani Spider-Man gelse hani merakla giderim gene çocuklarla ama
Aynen. Eskiden bir sinema keyfimiz vardı. Bu tarz filmler olsun, bir kafamız dağılsın, bir enerjimiz düzelsin.
evet. Bilet fiyatlarından dolayı birazcık hani düşün, dışarıda yemek yiyorsun veya orada işte mısırını alıyorsun, içeceğini içiyorsun.
Öyle. Öyle.
Gerçekten pahalı ama yani bazı filmler değer.
Maliyetli.
Hani ayda bir hakkımız varsa bunu da kullanalım derim ben.
Ben Gelin Takımı'nın dijital platformda izlemiştim. Ben o yüzden mesela sana sabah sinemaya da mı deyince gerçekten çok sevindim.
Evet.
Ben yine dijital platform zannettim.
Ay.
Sinemalarda vizyona giriyor olması beni çok memnun etti.
Bak hala izlerken gülesim geliyor. O kadar komik ki. Ay sürekli bir de mesela oyuncularla birlikte izlemek çok daha keyifli tabii.
Hı. Galalar çok güzel oluyor.
Evet, onların tepkisi.
Keşke gelebilseydim.
Ben en son neye gitmiştim? Kurtlar Vadisi'nin galasına gittim.
1500 yıl önce falan herhalde.
Evet, Ebru Gündeş, Pınar Tezcan'la birlikte. Üçümüz gittik düşün.
Değişik bir ekip.
Değişik bir ekip gitmiştik.
Bayağı.
O ekip gittik. Bir de Sedef de vardı tabii.
Hı.
Sonrasında Recep İvedik'e gittim. Şahan'ın. O da gerçekten kötüydü.
Anladım.
Yani Keyif almadım. Çünkü benim tarzım bir film değil. Ama bunda gerçekten muhteşemdi.
Keyif. Bu arada Olcay hatırlattı, evet söyleyeyim, çarşambaları tüm sinemalarda halk günü. Normalde örnek veriyorum 50 liraysa halk günü onun %50'si. O yüzden hani fiyatlar şehirden şehire değiştiği için söyleyemiyorum.
En fazla ne zaman?
Ortalamasını söylemiş oluyorum.
120 lira, yani çarşambaları kaçırmayacağız.
Çarşambaları mı 120 lira?
Sadece çarşamba mı? Bilet fiyatları 200-250.
Bilet fiyatları 200-250 mi oldu? Ben bayağıdır sinemaya gitmiyormuşum demek ki.
Ama söyledin kendinde demin gitmediğini.
200-250. Yani bayağıdır gitmiyordum.
Film yok ki gidelim.
Çocuklarla gidiyorum, onda da fark etmiyorum.
Ben şeyi de merak ediyorum. Çağatay Ulusoy'la şeyin filmini.
Uykucu. Son uykucu muydu?
Uykucu Elçin Sangu'nun.
Öyle son uykucu muydu?
Galiba.
Uykucu muydu? Uykucu Elçin Sangu ile olan. Evet, o ne zaman girecek?
Onu da göreceğiz bakalım.
O da herhalde birkaç hafta sonra girer.
Tanıtımı çıktı. Tanıtımı gördük.
Aynen. Haluk Bilginer'in de çok güzel bir filmi geliyor. Onun teaserını sürekli ben denk geliyorum. Instagram'da denk geliyor, karşıma çıkıyor. Onu da merak ediyorum. Onu da bir takip edelim. Olsun ya, daha çok Türk filmi olsun.
Olsun olsun, evet.
Gerçekten sektörel anlamda hani desteklenmesi gerekiyorsa da daha da fazlasını yapalım hepimiz.
Daha çok para kazansın Çağatay Ulusoy.
Evet, evet. Galaya katılanlardan biri de Pelin Akil.
Evet.
Akil, bence Akil de neyse Akil.
Resmen bir soruyu boşlukta bırakıyor yine.
Her zamanki gibi.
Her zaman gibi.
Bıraksak mı acaba sormayı diye demeden <laughs> geçemiyorum gerçekten.
Nasıl biliyoruz sorduğumuz soruların cevaplarını?
Yani yıldım. Onlar daha çok yıldı. Neler söylemiş bir bakalım. Sahneleri istiyormuş. Sesi de güzel.
Evet. Herkes şarkı okuyor vallahi artık.
Yani şarkı okuyamayanların bile şarkı okuduğu <laughs> bir de gerçekten sesi çok var ya.
Kime söylüyorsun burada? Tanıdık birisi mi?
Çok var. Yok, ortak tanıdığımız değil. <laughs> Sana bilerek var.
Ortak tanıdığınız değil mi?
<laughs> Ortak tanıdığımız bir değil.
<laughs> Tamam.
Sesi gerçekten güzel.
Evet.
Yani şarkı söylemeyi seven insanlar sahneye çıkmak ister zaten.
Ben yine de Serenay'ın istiyorum sahneye çıkmasını. 27 Ekim'de biz biliyorsunuz Mert Demir konserine gideceğiz.
Bu pazartesi.
Pazartesi günü Serenay'a buradan çağrıda bulunuyoruz. Lütfen Serenay, valla konsere sen de gel.
Gelmezsen küseriz. <laughs>
Hatta sahneye çık, şarkı oku. Rica ediyoruz.
Evet, tabii.
İstek şarkım da var.
14 Bahar.
14 Bahar'ı şeyden alacağız. Mert Demir'den alacağız.
Ha.
Biz de eşlik edeceğiz ona.
Ha, biz <laughs> neler yapıyormuşuz haberim yok.
Biz. Tabii özel olarak şarkı Serenay Sarıkaya'dan bir şarkı isteyelim.
Ha, Serenay ne okusun? Ne?
Ne isteyelim?
Ne bileyim.
Yaramızda kalsın mı?
Ay çok güzel söylüyor onu.
Çok güzel okuyor ya. Ya ben Serenay bir yerde sahne alsa izlerim vallahi.
Ben de giderim.
Giderim.
Vallahi giderim.
Neden almıyor acaba?
Yani o tartışalım.
Biz bunu tartışalım.
Pelin Akil. Bu arada bizi özlemeyeceksiniz. Çünkü bir saat daha sizinleyiz <laughs> biz. Konudan konuya geçme adımız.
Yine biz, yine biz, yine biz.
<laughs> Serenay demişken aklımıza geldi. Bundan sonra bir süreye kadar <laughs> 13'e kadar, 13.30 mu? 10, yarım mı? Kaç? 1'i 5 geçeye kadar sizlerleyiz. Bizden ayrılmayın sakın. Daha konuşacak çok şeyimiz var.
Patronumuzun jesti Acun Ilıcalı'ya buradan sevgilerimizi iletiyoruz.
Çok seviyoruz kendisini.
Çok.
Çok. Reklama gitme zamanımız Ha.
Pelin'den bir şarkı. Sonra da reklam mı?
Serenay'ın daha güzel söylediği anlar <laughs> vardı ama bu anı da çok güzel.
Serenay'ı ben iki kere konuk ettim yayınımda. Bir Mavi Şeker'de bir de Fox'ta gece programı yaparken hiç sesini konuşmamışım.
Bunu nasıl kaçırırsın?
Mesela nasıl kaçırırım ama sonradan keşfedildi biliyor musun? Sonradan dizilerde söyledi, müzikalde oynadı da anladık sesini.
Belki kendi gizlemek istemişti.
Ay diyorsun.
Öyle diyelim. Reklama gidiyoruz.